Videonun devamı geldi. Şu an dakikamız 21 arkadaşlar. <clears throat> Aslında devamı gelmedi de ben pat diye girdim şöyle. Hepinize arkadaşlar, sizlerle birlikte CS 1.6 oyna <clears throat> oynuyoruz. Sonra işte surf yapalım falan oynayabiliriz. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Dur dur bam. Arkadaşlar istediğiniz bir aklım varsa yaparık. Shank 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 shank. Icardi Icardi Icardi. Arkadaşlar edit istiyorsanız edit yaparım. Bang bang. Normal akım istiyorsanız akım yaparım yani, bana ne aga. Deskongo lobest, desumundes, molov kafalım benim. Kaç dakika var ona bakıyorum da. 12. K Y. Ha pardon arkadaşlar, 21'miş 21'miş. K Y, şimdi K'yı yapacağız. 15.000 lira. Bu sefer de B4 7 al. B 4 7. En sevdiğim ışıklısı bu. Sıfır can gel diyor. B4. Ben basıyorum. Niye 4'e basıyorum şimdi ben? Sıfır kankel. B 7. Okey. Ne varmış B7? Yok kanka, B pahalı. B 8 mi diyelim? 8. Wow. Üf üf üf. Tamam. Ne bakıyorsun la? Zehir gibi sular içtik.
Hayır. Arkadaşlar CK çok kolay ama ben yapamıyorum. Wow, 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 wow. B 8 2 ya. B 8 2 yaptık. 15 bin liramız kaldı. Bunda da B4 5 mi yapsam? B4 B4 1. 4. Şemsettin binme arabaya, Şemsettin binme arabadan. Biraz. Bu item. B 4 1 B 8 2. Ya sınıf silgimizi almıştır. O sırada almaya giden biz. Neredesiniz oğlum? Verin lan sınıf silgimizi. Hayırdır oğlum? Sınıf silgimizi verin. Tüm mermiyi harcadım. Vıp. B, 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 beyaz, B yap, B yap. Evet arkadaşlar, şimdi sırada hangi oyun olsun? Evet arkadaşlar, bu kadar yeter bu oyundan. Zaten zaman dolmak üzere. Evet arkadaşlar, burada videomuz bitmiştir. Videoyu kapatmadan önce size bir duyuru yapmam lazım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Beni çok sevinmiş olursunuz. Hep çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.